Bilardo'da pike çekmek her baba yiğidin harcı değildir Tayfun kardeş. Pikeyi çekeceksin ama çuhayı delmeyeceksin. Çuhayı delersen mekan sahibi bir daha seni oraya sokmaz. Neden? Çünkü adamın malına zarar verirsin. Adamın malına zarar verirsen huysuzlanır aga. Hayatımda en sevdiğim fırıldak top bu top, biliyor musun Tayfun? Bak hedefe giderken nasıl döne döne gidiyor. Ama hayatta bazı toplar da var, hedefe giderken götü başı ayrı oynuyor. O zaman da ne oluyor? Hedef ona geliyor. Tayfun, geçen gün arkadaşlar sayım yapmışlar. Bir kutu kek de bir kutu mantar eksik çıkmış. Sen benim malımı mı çalıyorsun lan?
Yok abi.
Hı?
Yok abi.
Mevzu zaten mal mevzusu değil, mevzu şahsiyet mevzusu. Sen beni tanımamışsın, ben parlak çocuklara kıyamıyorum biliyor musun? Semtimizin çocuğusun diye sevelim dedik. Cezmi'yi de severim. Ah, Tayfun şunun babasını tanıyacaktın. Cezaevi arkadaşımdı. Ben cezaevinde bir kere hata yaptığını görmedim, iyi mi? Ama Cezmi de hata yapmış. Keşke baban dışarı boşalsaydı be oğlum. Eksilen mallarla birlikte sana elli bin dolar ceza kestim. Saatli maarif takvimi ile de on gün mühlet. Bu mühlet zarfında ya malları yerine koyarsın ya da bu dut ağacından ıstakayı senin avradı mahil bölgene sokarım. Ne diyorsun?
Siz bilirsiniz abi.
Ha?
Siz bilirsiniz abi.
Ben ne bileceğim oğlum, bizim bilir.